Sevgili Kova burçları, Şubat iki bin yirmi altıya girerken kartlar size çok güçlü ama derin bir mesajla geliyor. Geçmişi geride bırakmak, kaderi yeniden yazmak ve özgürlüğünüzü sahiplenmek. Bu ay zihinsel olarak sizi yoran bir sürecin yavaş yavaş kapandığını, hayatınızda denge kurmanız gereken bir güç alanı olduğunu ve kalbinizle aklınız arasında kalmış önemli bir seçimin gündeme geldiğini görüyoruz. Altı Kılıç, artık taşımamanız gereken yükleri bırakma zamanının geldiğini söylerken, İmparator ve İmparatoriçe, hayatınızda kontrol ve teslimiyet arasında yeni bir denge kuracağınızı anlatıyor. Aşıklar kartı, bu ay kaderi etkileyen bir kararı işaret ediyor. Bu bir ilişki, bir yol ayrımı ya da kalbimin istediği mi, mantığımın güvenli olanı mı sorusu olabilir. Değnek ası ve deli kartı ise kova ruhuna çok yakışan bir enerji taşıyor. Yeniden başlamak, cesaret etmek ve bilinmeze güvenmek. Ancak sekiz kupa ve üç kılıç bize şunu hatırlatıyor. Bu özgürleşme, bir yüzleşme ve duygusal bir gerçekle vedalaşmadan geçiyor. Yıldız kartı burada boşuna değil. Şifa, umut ve içsel rehberliğiniz bu ay sizinle. Peki Şubat iki bin yirmi altıda aşk hayatınızda hangi perde aralanıyor? İş ve maddi konularda sizi ileri taşıyacak fırsat nerede? Ve ruhsal olarak sizi bambaşka bir seviyeye taşıyacak farkındalık ne? Hadi gelin, Şubat iki bin yirmi altı Kova Burcu Tarot açılımında kartların size fısıldadığı mesajları birlikte açalım. Şubat iki bin yirmi altı, Kova burçları için klasik bir değişim ayı değil. Bu ay daha çok içsel bir yeniden konumlanma zamanı. Kartların tamamı bir araya geldiğinde bize şunu söylüyor. Bu ay hayat sizden büyük hamleler değil, doğru ayarlanmış, küçük ama cesur yön değişiklikleri istiyor. Kova burçları genelde geleceği herkesten önce hisseder ama uygulama kısmında ya çok hızlanır ya da tamamen beklemeye geçer. Bu açılımdaysa kartlar tam ortada bir denge öneriyor. Genel enerji. Zihni sadeleştir. Kalbi susturma. Yönünü bilinçle değiştir. Zihinsel ve ruhsal öneriler. Altı kılıç, İmparator ve üç kılıç birlikte okunduğunda çok net bir mesaj veriyor. Şubat ayında zihninizde bitmiş olması gereken ama hala yer kaplayan düşünceler var. Bu yüzden ilk öneri şu: her düşünceye cevap verme zorunluluğunu bırak. Bu ay her mesajı açıklamak, her durumu mantıkla çözmek, herkesi anlamak zorunda değilsiniz.
Özellikle kova burçları için önemli bir uyarı var. Zihinsel olarak haklı olmak, ruhsal olarak iyi olmakla aynı şey değil. Öneri, gün içinde zihninizi en çok meşgul eden üç düşünceyi yazın. Şunu sorun. Bu düşünce şu an bana hizmet ediyor mu? Cevap hayırsa çözmeye değil, bırakmaya çalışın. Bu ay meditasyon, yürüyüş, yalnız kalınan kısa anlar sizin için çok şifalı. Ama amaç kaçmak değil, zihni boşaltmak. Duygusal alan ve ilişkiler için öneriler. sekiz kupa, aşıklar ve yıldız kartları duygusal alanda çok net bir hikaye anlatıyor. Artık sizi beslemeyen bağlara tutunmak, yalnız kalmaktan daha yorucu. Bu ay kova burçlarının en önemli sınavı şu olabilir. Beni seven mi, beni anlayan mı? Güvende olduğum yer mi, özgür hissettiğim yer mi? Kartların cevabı net değil. Çünkü bu cevap her kova için farklı. Ama öneri çok net. Duygularınızı rasyonelleştirmeye çalışmayın. Aşk hayatında. Hissettiğiniz şeyi küçümsemeyin. Ben böyle hissetmemeliyim cümlesini bu ay hayatınızdan çıkarın. Karşınızdaki kişiden önce kendinize dürüst olun. Eğer yalnızsanız bu ay karşınıza çıkan biri uzun vadeli olmak zorunda değil ama size kendinizi hatırlatması çok muhtemel. Eğer bir ilişkideyseniz konuşulmayan şeyler artık ağırlık yapıyor olabilir. Bu ay sorun çıkmasın diye susmak uzun vadede daha büyük bir kopuşa yol açabilir. Öneri, duygusal konuşmaları ertelemeyin ama dramatize de etmeyin. Ben böyle hissediyorum cümlesi bu ay anahtarınız. İş, kariyer ve hayat yönü için öneriler. İmparator, üç değnek ve değnek ası birlikte okunduğunda şunu söylüyor. Şubat iki bin yirmi altı, Kova burçları için geleceği yeniden kurgulama ayı. Ama bu her şeyi bırakıyorum enerjisi değil. Bu daha çok, bu şekilde devam etmek istemiyorum. Bunu daha farklı yapabilirim. Benim sistemim bu değil dediğiniz bir dönem. Öneriler. Şubat ayında ani istifalar, köprü yakmalar tavsiye edilmiyor. Ama alternatif düşünmek, plan yapmak, tohum atmak çok destekli. Bu ay kendinize şunu sorun. Benim uzun vadede içinde olmak istediğim hayat bu mu? Eğer cevap net değilse sorun yok. Kartlar sizden net cevap değil, doğru sorular istiyor. Özellikle yaratıcı kovalar için. Yeni bir proje fikri, dijital alanlar, eğitim, danışmanlık, teknoloji, sosyal fayda içeren işler çok destekli. Ama öneri şu: her fikri herkese anlatmayın. Bu ay fikirlerinizi önce besleyin, sonra paylaşın. Özgürlük, sorumluluk dengesi.
Deli kartı bu açılımın kalbinde duruyor. Bu kart size şunu hatırlatıyor. Özgürlük, sorumsuzluk değildir. Ama sorumluluk da kendini hapsetmek zorunda değil. Şubat ayında Kova burçlarının yapması gereken en önemli şeylerden biri, kendi sınırlarını yeniden tanımlamak. Neye evet, neye hayır? Nerede esniyorsun, nerede kendini zorluyorsun? Hangi sorumluluk gerçekten senin, hangisini alışkanlıktan taşıyorsun? Öneri, ayın ilk yarısında hayatınızda sizi yoran üç alanı belirleyin. Ayın ikinci yarısında bu alanlarda küçük ama net değişiklikler yapın. Bu büyük bir kopuş olmak zorunda değil. Bazen sadece daha az açıklamak, daha az fedakarlık yapmak, daha çok ben böyle hissediyorum demek yeterlidir. Ruhsal gelişim ve içsel mesaj. Yıldız kartı bu açılımın şifası. Bu kart şunu söylüyor. Şubat iki bin yirmi altı, Kova burçları için yeniden umut etmeyi öğrenme ayı. Ama bu pembe gözlük değil. Bu, gerçekle barışmış bir umut. Öneriler, kendinizi başkalarıyla kıyaslamayı azaltın. Sosyal medyada gördüğünüz başarı, mutluluk hikayelerini kişisel algılamayın. Kendi yolunuzun temposuna güvenin. Bu ay sezgileriniz çok açık. Ama onları duymak için biraz sessizlik gerekiyor. Genel tavsiye ve kapanış mesajı. Şubat iki bin yirmi altı Kova burçları için ana mesaj şu. Hayat senden hız istemiyor, dürüstlük istiyor. Kendine, hislerine ve değişmekte olan yönüne dürüst olduğunda hayat zaten seni desteklemeye başlıyor. Bu ay daha az zorla, daha çok fark et, daha az anlat, daha çok hisset. Çünkü bu ayın sonunda aynı hayatın içinde ama daha sana ait bir yerde duruyor olacaksın.
Şimdi arkamıza yaslanalım.
Ve Kova burçları için Şubat iki bin yirmi altı tarot açılımının enerjisine yavaşça girelim. Bu açılımın genel tonu çok net ama aynı zamanda çok katmanlı. Kova burçları bu ay özgürlük ihtiyacı ile duygusal bağlar, akıl ile kalp, gitmek ile kalmak arasında güçlü bir eşikten geçiyor. Uzun zamandır zihninizde taşıdığınız düşünceler, ben buyum diye tanımladığınız roller ve artık size dar gelen hayat alanları bu ay sorgulanıyor. Şubat iki bin yirmi altı, Kova burçları için ani kopuşlardan çok bilinçli vedalar ve cesur ama içten başlangıçlar ayı. Kartlar size şunu söylüyor. Artık aynı kişi değilsin ve hayat da senden eski versiyonunu istemiyor. Ve şimdi ilk kartla hikaye başlıyor. Açılımın ilk enerjisi Altı Kılıç. Gitmek bazen kaçmak değil, iyileşmektir.
Altı Kılıç, Kova burçları için Şubat ayının ana temasını net bir şekilde ortaya koyuyor. Zihinsel bir geçiş. Bu kart, geride bırakılan bir düşünce yapısını, artık sizi yormaya başlayan bir ortamı ya da buna daha fazla tahammül edemiyorum dediğiniz bir süreci anlatır. Bu illaki dramatik bir kopuş olmak zorunda değil. Bazen bu kart, sessizce verilen bir iç kararı temsil eder. Artık bu konuyu bu kadar kafama takmayacağım. Bu yük bana ait değil. Beni aynı döngüde tutan düşünceden çıkıyorum. Şubat ayında Kova burçları için zihin yavaş yavaş sakinleşmeye başlıyor. Fırtına bitmiş değil belki ama artık kürek çektiğiniz yön değişmiş durumda. Kartın mesajı çok net. Aynı düşünceyle devam ederek farklı bir sonuç alamazsın. İkinci kart, İmparator. Kontrol mü, sınır mı? İmparator kartı, Kova burçlarının Şubat ayında otorite, düzen ve sınırlar temasını gündeme getiriyor. Bu kart bazen dışsal bir figürü anlatır. Bir yönetici, bir baba figürü, bir sistem, bir kurum ya da sizi sınırladığını hissettiğiniz bir yapı. Ama çoğu zaman imparator, içinizdeki kontrol ihtiyacını temsil eder. Kova burçları özgürlüğü sever ama bu ay kartlar şunu soruyor. Gerçekten özgür müsün yoksa kontrolü kaybetmemek için mi tutunuyorsun? Şubat ayında hayatınızda ben burada neyi yönetmeye çalışıyorum sorusu çok önemli. Çünkü bazı alanlarda kontrol etmek sizi güvende tutarken bazı alanlardaysa akışı tamamen tıkıyor olabilir. İmparatorun mesajı sert değil, net. Sınır koy ama duvar örme. Üçüncü kart, İmparatoriçe. Büyüme baskıyla değil, şefkatle olur. İmparatorun hemen ardından İmparatoriçenin gelmesi tesadüf değil. Bu iki kart denge ister. İmparator yapı kurarken, İmparatoriçe o yapının içinde yaşam olmasını sağlar. Şubat ayında Kova burçları için bu kart, yaratıcılık, üretkenlik, dişil enerji ve duygusal beslenme anlamına geliyor. Kendinize şu soruyu sormanızı istiyor. Hayatımda beni gerçekten besleyen ne var? Bu bir ilişki olabilir, bir üretim süreci, bir fikir ya da sadece kendinizle kurduğunuz bağ. İmparatoriçe kendinize karşı daha yumuşak olmanız gerektiğini fısıldıyor. Her şeyi akılla çözmek zorunda değilsiniz. Bazı cevaplar hisle gelir. Dördüncü kart, Aşıklar. Bu bir seçim kartı ama kalpten.
Aşıklar kartı, Şubat iki bin yirmi altıda Kova burçları için kaderi etkileyen bir karar anlamına geliyor. Bu karar çoğu zaman iki yol arasında kalmayı anlatır. Biri güvenli ama tanıdık, diğeri heyecanlı ama belirsiz. Bu bir ilişkiyle ilgili olabilir. Bir iş, bir taşınma, bir yön değişikliği de olabilir. Ama kartın asıl vurgusu şu: bu seçim sadece mantıkla yapılamaz. Aşıklar kartı şunu söyler: kalbini devre dışı bırakırsan, doğru seçimi yapsan bile eksik hissedersin. Şubat ayında Kova burçları için doğru kavramı yeniden tanımlanıyor. Beşinci kart, Değnek ası. İçinde yanan kıvılcımı görmezden gelme. Değnek ası bu açılımda çok güçlü bir başlangıç enerjisi taşıyor. Bu kart heves, tutku, ilham ve harekete geçme isteğidir. Şubat ayında Kova burçları için yeni bir fikir, yeni bir istek ya da uzun zamandır bastırılmış bir ben bunu istiyorum duygusu uyanıyor. Bu bir aşk olabilir, bir proje, bir girişim ya da kişisel bir karar da olabilir. Kart şunu söylüyor: bu kıvılcım tesadüf değil ama bu enerji hızlı gelir ve hızlı söner. Onu ciddiye almazsanız kaybolabilir. Alt sıraya geçiyoruz ve duygusal ton değişiyor. Altıncı kart, sekiz kupa. Bazı vedalar sessiz olur. Sekiz kupa, Şubat ayında Kova burçlarının duygusal bir bırakış yaşadığını gösteriyor. Bu kart, artık tatmin etmeyen bir duygusal durumu, aynı sonucu veren tekrarları ve ben bundan daha fazlasını istiyorum hissini anlatır. Bu bir ilişki olabilir ama illaki bir insan olmak zorunda değil. Bir alışkanlık, bir bakış açısı, bir beklenti de olabilir. Kartın mesajı çok olgun. Gitmek nankörlük değildir. Bazen büyümek için arkanı dönmen gerekir. Yedinci kart, Yıldız. Şifa dürüstlükten sonra gelir. Yıldız kartı, Kova burçlarının yöneticisiyle de bağlantılı olduğu için bu açılımda çok özel bir yere sahip. Şubat ayında yıldız, umut, iyileşme ve içsel rehberlik getiriyor. Zor bir farkındalıktan sonra kalbin yavaş yavaş rahatladığını hissedebilirsiniz. Bu kart şunu söyler: yalnız değilsin ve yolunu biliyorsun. Yıldız, karanlıktan sonra gelen en saf ışıktır. Sekizinci kart, Üç değnek. Gözünü ufka çevir. Üç değnek, Şubat ayında Kova burçlarının artık geleceğe baktığını gösteriyor. Geçmişte yaptığınız seçimlerin sonuçları şekillenmeye başlıyor. Henüz her şey net değil ama yön belli. Bu kart sabır ister ama umutsuzluk değil. Kartın mesajı, yola çıktın, şimdi manzarayı izle.
Dokuzuncu kart, Deli. Bazen hiçbir şey bilmemek özgürlüktür. Deli kartı, Kova burçlarının öz enerjisiyle çok uyumlu. Bu kart, cesaret, masumiyet ve yeni bir başlangıçtır. Şubat ayında bir noktada ben bunu deneyeceğim diyebilirsiniz. Planı tam olmayan ama içten gelen bir adım. Kart şunu fısıldar. Her şeyi garanti altına almadan da mutlu olabilirsin. Son kart. Üç Kılıç. Gerçek bazen acıtır ama özgürleştirir. Üç Kılıç, açılımın en dürüst kartı. Bu kart, Şubat ayında Kova burçlarının bir gerçeği kabullenmek zorunda kalacağını gösteriyor. Bu bir hayal kırıklığı olabilir. Bir konuşma, bir farkındalık, bir vedalaşma. Ama bu kart şunu söyler. Bu acı seni geriye değil, ileri götürüyor. Kalpte açılan alan yeni bir sevgiye yer açar. Şubat iki bin yirmi altı Kova burçları için genel mesaj. Bu ay hayat sizden eski yüklerinizi bırakmanızı istiyor. Kontrolü gevşetmenizi, kalbinizi dinlemenizi ve bilinmeze biraz güvenmenizi. Çünkü bu ay asıl özgürlük kaçmakta değil, kendin olmaktan korkmamaktadır. Sevgili Kova burçları, bu açılım bize çok net ama derin bir mesaj verdi. Şubat iki bin yirmi altı, özgürlüğü yeniden tanımladığınız bir ay. Ama bu özgürlük kopmakla, kaçmakla ya da her şeyi geride bırakmakla ilgili değil. Daha çok içinizde artık taşımak istemediğiniz yükleri fark etmekle ilgili. Bu ay kartlar size şunu hatırlatıyor. Her bağ zincir değildir ama bazı bağlar siz fark etmeden hareket alanınızı daraltır. Alışkanlıklar, düşünce kalıpları, ben hep böyleyim diye sahiplendiğiniz kimlikler. Şubat ayında artık size ait olmayan birçok şey görünür hale geliyor. Bu ayın enerjisi yüksek sesli değil. Hayat sizi zorla bir yere sürüklemiyor ama içinizde artık geri dönmek istemediğiniz bir noktaya geldiğinizi sessizce fark ediyorsunuz. Kova burçları için bu ayın en önemli farkındalığı şu. Özgürlük her kapıyı açık tutmak değildir. Bazen gerçekten özgür olmak için hangi kapının arkanızdan kapandığını kabullenmeniz gerekir. Şubat iki bin yirmi altıda bazı gerçeklerle yüzleşmek kolay olmayabilir. Kalpte sızlayan bir farkındalık, bir hayal kırıklığı ya da beklenmedik bir netlik yaşanabilir. Ama unutmayın, bu netlik sizi küçültmez. Aksine sizi daha size ait bir yere taşır. Bu ay size şunu hatırlatmak istiyorum. Her şeyi akılla açıklamak zorunda değilsiniz. Hissettiğiniz şey çoğu zaman gerçeğin ta kendisidir. Değişim her zaman dramatik olmak zorunda değildir. Bazen sadece yönünüzü çevirirsiniz. Ve en önemlisi, kendinizden uzaklaşarak özgürleşemezsiniz. Unutmayın, gerçek başlangıçlar sessizdir. Kimseye ispatlanmaz. Ve çoğu zaman büyük cesaretler değil, küçük ama dürüst adımlarla başlar.
Eğer bu açılımda kendinizden bir parça bulduysanız, eğer kartların anlattıkları içinizde bir yere dokunduysa, lütfen videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınız bu alanı canlı tutuyor ve bu yolculuğu birlikte yaptığımızı hatırlatıyor. Ve tabii ki Tarot Burcu YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü biz burada sadece burçları yorumlamıyoruz. Değişen ruh hallerinizi, farkındalıklarınızı ve içsel dönüşümlerinizi birlikte okuyoruz. Unutmayın, on üç burcunuz Tarot Burcu ve biz burada kartların fısıldadıklarını birlikte duymaya devam edeceğiz. Bir sonraki açılımda yeniden buluşmak üzere. Işık, cesaret ve özgürlük sizinle olsun.